Yap yani, sıkıntı olmaz. Anlatabildim mi? Mustafa.
Hocam,
Doğru mu?
hocam soru sorayım mı?
Evet.
Şimdi işletmenin gayrimenkulleriyle ilgili ben yeniden değerleme yaptım. Piyasa fiyatı.
Evet.
Piyasa rayicini çektim kayıtlarda. Var olanı çektim ama. Bunu yine aradaki farkı alıp %3'ünü desem sorun olur mu?
İkisini ödetiyor. İkisini ödetiyor, tamam diyor.
Yani o değerleme farkını ben yazsam kayıtlara,
Değerleme farkını söylüyorsun ama şimdi <laughs> Emin abi akıllı adamsın ben. Şimdi yap yap da vergi usul kanunu diyor ki gayrimenkuller maliyet bedeli değerlenir. Ha, bunu bankada kredibilite anlamında kullanabilirsin. Tamam mı? Ama Kurumlar Vergisi Kanunu'nun 5.1e maddesi var. <clears throat> Gayrimenkullerin elden çıkarılması halinde böyle bir istisna yapıyor orada belli bir aşamada. Orada senin giriş fiyatın kadar kullanılır müfettiş. Biz öyle yaptık yani.
işte bu kanun kapsamında faydalansam zorlama mı olur?
Biz ya işte bilmiyorum yap hele bir de. <laughs> Şimdi ne dedik? Yine rasyolardan olan bir tanesi de mesela finansman gider kısıtlaması. Bu da çok önemli bir konu bence. Mesela finansman gider kısıtlamasında işletmenin dönem sonunda yer alan yabancı kaynakları, yani kısa artı uzun, biz neyi kıyaslıyoruz? Öz kaynaklarını kıyaslıyoruz değil mi? Bu kanun maddesinde. Şimdi bu kıyas edilirken mevcut bilançoya göre hareket ediyor tabii bunlar. Mevcutta ne, bilanço neyse onu yapıyor. Dolayısıyla yukarıdaki örnekte altyazı kapsamındaki düzeltme işlemi kanunen kabul edilmeyen gider olarak dikkate alırsak öz kaynak negatife düşüyordu. Değil mi? O zaman yabancı kaynak öz kaynaklara oranı %100 olur. O zaman buradaki o %10'luk bir gider yazma muhabbeti olursa durumdaki yararlanamıyorsun işte. 689'a aktarsan. Yine bu Kurumlar Vergisi 9. maddesi var. İşte bu çok teknik bir şeyler. Devir edilen şirketin işte maksimum, benim şirketim var 1 milyon lira zarar etmişim. Geçmiş yıl zararım. Öz kaynağım sıfır. Emin abi şirketine devrediyor. Öz kaynak normalde kanun çerçevesinde sen bunu yararlanabilirsin. O zararı kullanabilirsin. Ama maksimum öz kaynak kadar devredebildiğin için bunu da devredemiyor. Oradaki zararı mesela Emin abi kullanamıyor. Anlatabildim mi? Var mı buraya kadar soru? Arkadaşlar.
İşte bu
Sami niye boş boş bakıyor ya?
Ne güzel. Doğru.
Ha? İyi mi?
İşte finansman gider kısıtlaması uygulanmıyor değil mi? Burada
Anlıyorum artık çıktı, yeni bir tebliğ çıktı.
Ama önceden yoktu.
Ya vardı ama uygulaması yoktu. Tebliğde düzenlemesi yoktu.
Karar şimdi karar yoktu.
Ha, tebliğde düzenlemesi yoktu.
Şuralarda biraz.
Ben burada bir yorum yaptım kendim için ama yani dediğim gibi işte vergilendirmede asıl olan şey vergide olan olaydır. Onun ilişkin muamelenin gerçek mahiyeti esas olması lazım. Her ne kadar o da olsa, o da olsa bir fark etmemesi gerekir ama yani kanunun sistematiği, işlem hesabı, aktif finansman gideri kısıtlaması, örtülü sermaye, efendim söyleyeyim, zarar mahsupları, devradaki KD kurumlar 9'a göre sıkıntı oluyor. Ve bilanço analizini yaparken buna şimdi bir cari olan, asist olan yani yapsan sıkıntı çıkar. Şimdi bu ortaklar cariye gelelim. <clears throat> Mola ister misiniz?
Biz sınırsız çalışmaya alışmışız ya.
Olur olur diyorlar. Tamam, bir 5 dakika mola verelim ya. Tamam. Benim sıkıntı yok da siz yoruldunuz.
Yordu bizi.
Hocam inceleme sonrasında hani tutuk açısından inceleme ilgili bir şey var mı?
Arkadaşlar dinlendik mi? Bir sıkıntı yok inşallah.
İnceleme şey yok mu?
Şimdi bu ortaklar cari hesabıyla alakalı yine devam
Bunları sormuş daha sonra.
Bu bana teknik bilgisi.
edeceğiz. <clears throat> Şimdi yine Yunus Kaya Yemini Malmecik AŞ'nin 2020 yılı bilançosunda 131 ortaktan alacak 50 bin lira.
Sizi üzmüyor.
Tabii böyle bir aslında gerçek bir işlem değil ama fiktif bir işlem. 50 bin lira üzerine %3 vergi hesaplıyoruz. 1500 lira. Ters kayıtla 131'i kapatıyoruz. 50 bin lira. 360 ödenecek vergi ve fonlara 1500 lira atıyoruz. Bunu da yine 689'a veya vergi 296'da falan da çalıştırabiliriz. Onu zaten demin sayfada anlattık. Yine Yunus Kaya Yemini Mali Müşavir AŞ'nin 31.12.2020 tarihi itibariyle 131 hesap paketi 100 bin lira, 331'e 10 bin lira ise düzeltme işlemi yanlışlıkla ne yapıyor? Netleştiriyoruz. Netleştirme izin veriyordu. Ortaklardan alacakları yine ters kayıtla, ortaklara borçları ters kayıtla kapatıyoruz. Geri kalanı 90 bin lira kalıyor. 90 bin üzerine yine %3 vergi hesaplıyoruz. Hesapladığımız vergi de yine kanunen kabul edilmeyen bir gider. Bunu da yine nazım hesaplarda atıyoruz. Toplamda aşağıda nazıma dikkat ederseniz hem aradaki netleştirme farkını hem de vergi farkını kanunen kabul edilmeyen gider olarak yazdık. Yani ticari bilanço kârını toplam tutar gidecek. Tabii bazı arkadaşlar isterse bunu pasif şeyde 296'da da izleyebilir. Yine Yunus Kaya Yemini AŞ'nin 31.12.2020 tarih bilançosunda ortakların alacak ve ortaklara borç tutarları bilanço hesabı itibarı aşağıdaki gibidir. Ayrıca Yunus Kaya AŞ'nin ortakların alacakları hesabını izlenmesi gerekirken 126 diğer çeşitli alacaklar tek düzen hesap planları 126, 136, 159, 340, 131, 331 bunlar hep farklı Gizleme politikaları yapılabiliyor bazı hesap hareketlerinden kaynaklı. Yine bunu da 126'yı da netleştirebiliyoruz. 100 bin lira, ortaklardan alacağımız 200 bin lira, ortaklardan alacak 200 bin, uzun vadeli ortaklardan alacaklar 150 bin, ortağa borçlar kısa uzun toplamı 190 bin lira. Netleştirdik, 160 bin lira fark çıktı. 160 bin önce bir %3 onu vergiye alıyoruz. Vergi aldıktan sonra bunu beyan ediyoruz. Ters kayıtla hepsini kapattık. 126, 131, 331 alacaklı, 331 borçlu. Geri kalanı 689'a yine kanunen kabul edilmeyen gider içerisinde de ödenecek vergi ve fonları ticari bilanço çökelini atıyoruz. Yine şunun altını çiziyorum. Örnekleri bundan anlattım. 689'dan anlattım ama deminki slaytları göz ardı etmeyin. 296'yı. Şimdi stoklarla alakalı en önemli şeylerden bir tanesi bence bu. İşletmenin 300 bin TL kayıtlarında olmayan ancak işletmede mevcut olan mallar da beyanlar bulunacak. Yani belgesiz almış oldu. Bulunacaksa yine 150, 153, 300 bin lira olarak koyduk. 300 bin %18 KDV'si olursa normalde ne kadar yapıyor? 54 bin lira yapıyor. Yarısını indiriyoruz. Bunu ayrı ayrı pasifte bir hesaba, yani bir fon hesabına izlenmesi gerekiyordu. Yine 525 işte olarak elde kartını alabiliyoruz burada. Bunu yapmak mecburiyetindeyiz arkadaşlar. Kanun bunu söylüyor. Ayrı ayrı pasifte izleyeceksiniz diyor. Yine aradaki farkı ince KDV olarak indirdiğimizi vergi olarak ödüyoruz. Şimdi kayıtta olmayan ancak işletmede mevcut olan mallara ilişkin yapılacak kayıtları ilk madde malzeme işte 150, 153, KDV indirim konusu ne oluyor? Yapılabiliyor. İadeye konu olabiliyor. Diğerlerinde böyle bir şey yok. Diğerleri dediğimiz ne? Makine, teçhizat, cihaz, demirbaş. Bu dörtlü indirim konusu yapamıyor. Ama bu kadar kanunen kabul edilmeyen gidere yansıtmıyor. Bu da belgeli satış. Yani işletme kayıtta var, işletmede yok. Kayıtta var, işletmede yok. Bilanço esnasında defter tutan mükellefler kayıtlara yer aldığı halde işletmede mevcut olmayan emtia nedeniyle düzenlenen fatura bedelini ne yapacak? 600 atacak. Yine 390 hesaplanan KDV olarak yazacak. Kanunun 6.2a maddesinde anlatmıştım tablo halinde. Emtialar bakımından aynı neviden emtianın cari yıl kayıtlarına göre tespit edilen gayri safi karlılık oranını eklemek zorundayız. Makine teçhizat demirbaş bakımından kendilerince veya bağlı bulundukları meslek odalarınca belirlenecek rayiç bedel üzerinden fatura düzenlemek, her türlü vergi yükümlülüklerini yerine getirmesi halinde bunları kayıtlı beyanlara intikal ettiriyorlar.
Şimdi burada şöyle bir sıkıntı oluyor. Şimdi bu hesapların karşılığını teşkil eden borçlu hesap mükellef nereye atılacak? 600, 391 alacak kaydı yaptığım borçlu hesapta ne gösterecek? Yani bunlar zaten belge satış olduğu için, yani faturası satışlar olduğu için burada işte nakit para, banka mı, yani 100'e mi attın, 101'e mi? Anlatabildim mi? Yani bir alacak senedine mi attın, 120 alıcılardan mı izliyorsun? Yani orayı bulamıyorsan diyor, dönem varlık grubunu yukarıya atacak bir şey yoksa, borçlu çalışacak bir şey yoksa o zaman bunu götür şey al, koy. 689 nolu hesapta izle diyor kanun. X Limited şirketi kayıtlarına yer aldığı halde stoklarına olmayan emtiaları, altını çiziyorum, emtiaları faturalandırarak kayıtlarını fiili duruma uygun hale getirmek istiyor. Şirketin ticaretini yaptığı genel oranla KDV tabi olan almalı, kayıtlarda bulunan ancak stoklarda yer almayan miktarı 20 ton. Bunun birim maliyeti 15 TL. Gayri safi karlı da kendisince veya bağlı bulunduğu meslek odalarınca verilen bir karlılık oranı gayri safi karlılık %10 ise maliyetimiz neydi? 20 ton elimizde alımı satışı mal var. Çarpıyoruz birim maliyeti 15. 300 bin lira çıktı maliyetimiz. Gayri safi karlılığı ne yaptı? 1.10'dan çarptığımızda 330 bin yapıyor. Değil mi? Biz hesaplanan KDV'yi 330 bin TL üzerinden hesaplıyoruz. Bunların toplamını da kanunen kabul edilmeyen gidere atıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bu makine teçhizat demirbaşla alakalı olarak da yine Yunus Kaya'nın AŞ kaydına yer almayan demirbaşı kayda almak istiyor. Demirbaşı olarak kaydetti 1 milyon. Pasifte bir hesap attı. Alacaklı olarak 1 milyon. Burada bakın ne yaptı? Şurada bizim indirecek KDV ne yapmıştık? Ticari mal olduğu için veya 150 madde malzeme olduğu için indirmiştik değil mi yarısını? Burada indirmiyor. Bunu kabul etmiyor. Bunun vergisini öde. Bunu da gider yap. Kanunen kabul edilmeyen gider yap diyor. Hepsini topla, kanunen kabul edilmeyen gidere at. Lazım hesap.
Yüksek memur mevduat alımlar olduğu için mi böyle bir şey yapmış? Makine aldığı için.
Ya olabilir. Yani bilmiyorum. Çünkü kanun gereği diyor işte sabit kıymet, yani amortisman tabi sabit kıymetlerin KDV indirimi söz konusu değil. Ayrıca sabit kıymetlerin KDV'nin yarısı kanunen kabul edilmeyen KKEG dediğimiz şekilde dikkat alacağız.
Şimdi yine Yunus Kaya AŞ kayıtlarına yer almayan makine ve cihazlarını kayda almak istiyor. Genel oranda KDV tabi. Şimdi aslında genel oran dedik, orada bir yanlış yazdık. KDV'de genel oran kadar %18 değildir. 10'dur.
Evet.
Anlatabildim mi? Orayı ben atlamışım. Bu kıymetleri Yunus Kaya AŞ tarafından belirlenen rayiç bedeli ben belirledim. Yani ya kendim belirler ya bağlı bir mesele olsa belirlesin. Envanter almak muhasebe nasıl yapıyoruz? Malın bedeli 1 milyondu. Bakın makine teçhizat yani cihaz 1 milyon. Sorumlu sıfatıyla beyan edeceğiz. Neyi? 1 milyonun %18 ne yapar? 180 bin. 2'ye böldüm 90 bin. Yarısını. Yine pasifte bir karşılık hesabı ayırdım. Bunu vergi olarak ödedim. Bunu da kanuna kabulüne göre yazdım. Toplamı kanuna göre yazıyorsunuz. Şimdi kaydı alınan amortismana tabi iktisadi kıymetler için amortisman hesaplanmaz ama amortisman adbolunur diyor kanun. Biz envanter tarihinde makine ve cihazı satacaksak bu tarihe kadar satarsa, bu tarihten önce satarsa da satmazsa, pardon, Yunus Kaya Ayşe bahse konu makine cihazı envanter tarihine kadar satarsa ya da bu satıştan önce yapacak şu aşağıdaki kaydı. Satmazsa yine envanter tarihi, yani envanter dediğimizde 31-12 tarihi. Açık muhasebe kaydını yapacak. Biz 526 fon hesabını attık ya şunu. Bunu diyor kaldır, ters çalıştır, birikmiş amortismanlara at. Anlatabildim mi? Birikmiş amortismanlara ters kayıt izliyoruz. Olur. Satmadan önce. Veya envanterde geldiğinde amortismana tabi iktisadi buna birikmiş amortisman atmayacağı için alacaklı hesabına birikmiş amortisman çalıştırırız arkadaşlar. Şimdi bu malı biz satacağız artık. Şurada kaydı aldık. Şimdi bunu sattırıyoruz bu malı. Yine Yunus Kaya Yemlik AŞ örneğimizdeki makine ve cihazları İndeks Ekonomi Bağımsız Denetim AŞ'ye KDV hariç 1.100.000'e satması halinde bu satışı için aşağıdaki kayıt yapılacak. Tesis makine cihazı 1 milyon alacak olarak çıkarttık. Çünkü elimizde kalmadı. Hesaplanan KDV'yi neyin üzerine hesaplıyoruz arkadaşlar? Toplam 1.100.000 TL üzerine hesaplıyoruz. Tamam mı? Birikmiş amortisman ters kayıtla kapattık. Parayı da İndeks Akademi benden 1.298.000 TL tahsil etti. Aldık mı buraları?
679.
Kar.
Oluyor.
Kâra atacağım sana. Kâra atacağım değil mi? Kâra sat.
Evet abi. Kâr ettim.
Ne dedik? Belirlediği raiç fiyatın altında satışa bunu yapamazsın dedi ya kanun.
6 1Ç kıymetlerin satışı, kıymetlerin satış bedeli rayiç bedelinden düşük olamaz. Yani 1 milyonluk şeyi makine teçhizatı ben 600 liraya, 800-900 liraya satamam. Bunu kanun kabul etmiyor. Arkadaşlar İndeks Akademi'ye de sattırdığımıza göre artık makine teçhizatı dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benim sunumum bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Yine bir kafanıza yatmayan bir şey varsa cevaplayabiliriz o konuda. Kafanıza takılan bir muhasebe kayıtlarında veya daha önceki olaylarda kafanıza yatmayan veya kafanızda farklı bir şey varsa onu da sorabilirsiniz. Nasıl diyorsanız artık. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Var bir şey almak ben sana.
Ne?
Ben surat diyor da istedi benden dedim ki dayı şey alırım.
Bunu bana atar mısın dedim, demeye kalmadı, attı hemen.
Tabii canım, var canım. Bizde ben her zaman diyorum bir para, iki aşk, üç bilgi. Paylaştıkça büyür bunlar. Değil mi? Aşk derken yani bak anlamadım.
Ondan sonra ne oluyordu hocam?
Şimdi cüzdan çıkardı.
Efendim?
En son cümle neydi? 3'ten sonra?
Ben de size o konulara girmiyorum insan.
3 bilmem ne dediniz, ondan sonra neydi?
Bilgi,
Bilgiden sonra bir şey daha söylediniz.
para.
Ondan sonra?
Başka bir şey de yok.
Demediniz mi?
İlgi para aşk.
Yani bunları dedik paylaştıkça, paylaştıkça büyürsün.
Ha, paylaştıkça.
Yani şimdi bunu ben tek başıma bilsem, size aksettirmezsem siz buna yanılamayacaksınız. Ben kendi bildiğimle kalmış olacağım.
Vermek istiyor musunuz abi? Para verin.
Ha?
Para verin
İnşallah bundan sonra yine bu anlamda çalışmalarımıza bilgi edinmenin saha uygulamacılığı biz zaten İndeks Akademi bu anlamda çalışıyoruz.
Veriyor mu zaten? Vermiyor mu? Ne söylüyorum? Ben direkt veriyorum.
Bir sonraki konumuz yüksek ihtimalle yeni yayınlanan finansman gider kısıtlamasının tebliğ, bunların özellikli konuları.
Kimse kim veriyor? Hep Merkez Bankası'ndan alıyor parayı.
Bunlara çalışacağız.
Peki.
Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah sizlere birazcık da olsa katkımız olmuştur bilgi birikim anlamında.
Çok böyle sağ
Teşekkür ederim.
Sunumunuz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar katıldığınız için hepinize tek tek teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.